Merhabalar, Otel Anahtarı kanalımıza hoş geldiniz. Çok uzun zaman e, oldu. Biz sizlerle bir araya gelemedik, yeni videolar çekemedik. Uzaktan eğitime beraber, beraber devam ediyoruz malum. Bayağı yoğunuz, öğrencilerimiz de bizler de. E, derslerimizi uzaktan götürüyoruz. Onlar için de farklı bir deneyim, bizler için de farklı bir deneyim. Çok fazla teknolojik yazılımı veya ortamı kullanmak ve aynı anda idare etmek durumunda kaldık. Onlar da aynı şekilde bizleri yakalamaya çalıştılar. Uzaktan eğitim döneminde tabii bazı ders içeriklerimizi de aslında güncellemek durumunda kaldık. Bunlardan bir tanesi Odalar Bölüm Yönetimi ve Teknolojileri dersi kapsamında bu kanalda daha önce de seyrettiniz. Otel gezileri yapıyoruz aslında öğrencilerimizi. Odalar Bölüm Yönetiminin kapsamındaki ön büro ve housekeeping, kat hizmetleri departmanlarının işleyişlerini yerinde görmeleri, o yöneticilerle tanışmaları, operasyonlar hakkında bilgi almaları ile ilgili olarak onları otellere ziyarete götürüyoruz. Bugün de uzaktan eğitim sürecinde öğrencileri bir yerden bir yere götüremediğimiz veya üniversitede buluşamadığımız için ben onlar için bir çekim gerçekleştirdim ki bir oteldeki operasyonlar nasıl devam ediyor, kat hizmetleri ve ön büro özelinde. Özellikle kat hizmetleri bir otelin e, bel kemiği departmanı. Dolayısıyla da oradaki o departmandaki işleyişler nasıl, alanlar nedir, e, hangi pozisyonda hangi görevler yerine getirilir, misafir memnuniyeti ve deneyimi açısından onların operasyonları nasıl önem taşır? Bu konularda çok geniş bilgiler aldık. Öğrencilerimizle paylaşıyor olacağız. Ama ben de sıcağı sıcağına arkamda Swissotel the Bosphorus'u görüyorsunuz. Her zaman bizlere çok destek oluyorlar. Her zaman öğrencilerimize en iyi şekilde deneyimlerini yansıtmak üzere kaynaklarını açıyorlar. Bizlere zamanlarını ayırıyorlar. Deneyimlerini en iyi şekilde paylaşıyorlar söylediğim gibi. Dolayısıyla bugün de orada bir takım çekimler gerçekleştirdim. Öğrencilerimin eğitimine katkı sunmak amacıyla onlara video içerikleri olarak sunuyor olacağım. Onun üzerinden departmanları tartışıyor olacağız. Her ne kadar fiziksel olarak gelemesek de sanal olarak bir şekilde video ortamında onların bu departmanların işleyişlerini görmelerini ve onlar üzerine değerlendirmeler yapmalarını sağlıyoruz. Evet, bir Covid on dokuz anısı olsun bu. Hepimiz maskeliyiz. Ee, bu arada oteldeyken tabii ki çok fazla e, önlemin alındığını biliyoruz. Zaten bunları basından da takip ediyorsunuzdur. Turizm otelcilik sektörü Covid on dokuzdan çok fazla etkilendi. Tekrar açılma dönemine girildiğinde de Türkiye'de yeni güvenlik sertifikaları uygulamaları başlatıldı. Resmi olarak denetimler çok sıkı olarak yapılıyor. Bunun farklı birimler tarafından, bakanlığın dışında da e, görev alanlarına göre farklı birimler de sık sık denetimler gerçekleştiriyorlar otellere. Swissotel the Bosphorus da bu dönemde hiç kapanmayan otellerden bir tanesi, sürekli hizmet vermiş.
Bu bağlamda da Covid on dokuz ile ilgili uygulamalarını e, üst düzeye çıkarmış e, tesislerden bir tanesi. Zaten Türkiye otelcilikte çok iyi bir yerde gerçekten. E, müşteri deneyiminin yönetilmesi ve otel e, işletmesinin e, yürütülmesi anlamında e, uluslararası standartlara sahip. Hem de yöneticilerinin ve çalışanlarının dirayetleri, sabrı, becerikliliği, pratikliği açısından aslında e, her açıdan dünyada pek çok ülkede tercih edilen de bir kitle. Türkiye'de bu işi en iyi yapan ülkelerden bir tanesi zaten. Dolayısıyla Covid on dokuz gibi hiç kimsenin beklemediği ve hazırlıksız yakalandığı bir ortamda da uygulamaları en iyi şekilde gerçekleştireceğini bekle-, görmek, e, yani şaşırtıcı değil aslında. Sadece biraz zor bir süreç tabii. E, oteller açısından da, çalışanlar açısından da, misafirler açısından da e, otelde pek çok yerde maske zaten ta-, takmak zorunlu. Onun dışında maskesi olmayanlar veya yenilemek isteyenler için maskeler veriliyor. Bunun dışında, e, dezenfektanlar her yerde. Sürekli hijyen denetimleri, e, uygulamaları yapılıyor. Anonslar yapılıyor, sürekli hatırlatıcı anonslar. E, zaten oteldeki kullanım alanları, e, hem personel hem de misafir anlamında seyreltilmiş durumda. Daha, e, organizasyonu daha etkili yapılmış durumda. Bu anlamda Covid ile ilgili aslında alınan önlemleri de bir şekilde öğrencilerimizle bu vesileyle, bu özel durum vesilesiyle paylaşma durumumuz oldu. Ee, tekrar görüşmek üzere bu kanalda. İnşallah bundan sonra özellikle eğitim içeriklerimiz ve departmanlarımızla ilgili ilerleyen haftalarda bu tarz çekimler gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Ee, tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler ve esenlikler diliyorum.